Yirmi bire düştü. Yirmi, yirmi beş, yirmi yedi.
Tabii bu ıslah çalışmaları tarla bitkileri kapsamında diğer türlerde olduğu gibi ekmeklik buğdayda da devam ediyor. Ee, iki bin yirmi üç yılında sizin de ifade ettiğiniz gibi iki tane yeni çeşitimiz tescil oldu. İsmi Değirmen ve Toprak. E, isimlerini verirken de tabii tarımsal e, amaçlı olmasını da istiyoruz. E, böl-, e, tescil edilen çeşitlerde arzu edilen, istenen en önemli özellikler verim, kalite değerleri, unlu mamullere uygunluğu, tabii bir de hastalıklara da, e, karşı toleranslık, dayanıklılık durumları. E, bizlerin ifadesiyle biyotik, abiyotik streslere e, dayanıklılık durumları e, Tescil öncesi e, dikkate alınan değerler. Bu iki çeşidimizi e, Trakya ve Türkiye'de geçit bölgelerin e, tarımsal e, özelliklerine göre, üretimdeki özelliklerine göre değerlendirdiğimizde, tabii son yıllarda sizlerin de bildiği gibi iklim değişikliği, yağış azlığı, yağışın ve sıcaklığın dağılımı, e, bitki farklı bitki gelişme döneminde çok çok önemli. Bu her iki çeşidimizi de bu açıdan değerlendirdiğimizde bitki gelişme dönemlerinin e, farklı e, hem toprak yapısı hem iklim koşullarına tolerans durumlarda gerçekten e, iyi düzeyde. Verim potansiyeli tabii bölgemizdeki e, diğer e, normal potansiyel verimi kıyasladığımızda e, çok yüksek düzeye de ulaşıyor. Zaten tescil denemelerinde ve tescil öncesi denemelerde de tabii bu rakam e, farklı şekilde de ifade edilebilir. altı yüz kilo, yedi yüz kilo, sekiz yüz kilo veya daha yüksek deneme koşulları ve üretimde yetiştirildiği koşullarda en yüksek verim potansiyeline de ulaştı. Deneme koşullarında da hatta bu yıl e, üretim koşullarında da e, oldukça iyi, yüksek düzeye ulaştı. E, çiftçilerimizin ifadesi de bu şekilde. Ekmeklik kalite değerlerini dikkate aldığımızda bu unlu mamullerin üretiminde bu açıdan da değerlendirdiğimizde şu anda e, Toprak Mahsulleri Ofisimizin alım değerleri e, kriterlerine göre en üst düzeyde kalite değerleri e, burada yer alan çeşitlerle kıyasladığımızda o kalite değerlerine e, eş değer kalite değerlerine sahip. E, hastalıkların çok yüksek düzeyde enfeksiyon yaptığı yıllarda dahi e, bu çeşitlerimizin çok düşük düzeyde kimyasal ilaç kullanımını gerektirmeyecek oranlarda çok düşük düzeyde hastalığın yüksek olduğu koşullarda bile e, düşük olduğunu gördük. Bu açıdan da e, bu aday her iki çeşidimiz hem değirmen hem toprak bu özellikleri yönünden de çok çok iyi. E, çiftçilerimizin de bu çeşitlere sahip e, sahip çıkarak e, bölgede üretiminin hem sadece Trakya değil Güney Marmara, Türkiye'de geçit bölgelerde de e, önemli oranlara ulaşacağını düşünüyoruz.
Bu işbirliği projeleri e, çalışmaları sonucunda da e, bu çeşitleri tesciline e, karar verdik e, ve verildi. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü bunları tescil ettirdi. Ancak e, tohum üretimini bizim e, Trakya Birlik tarafından yapılmakta ve satışı da aynı şekilde Trakya Birlik tarafından yapılmakta. Bu çeşitler e, oldukça iyi performans göstermişti. Yerli ve milli çeşitlerimizi ülke çapında e, geliştir e, satışını yapmak ve değerli, e, yay, yaymak istiyoruz ki ileride belki de yurt dışında bu çeşitler satılmaya başlanacak.
Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü tarafından günümüze kadar yirmi beş tane ekmeklik buğday çeşidi geliştirilmiş olup çeşitler, geliştirilen çeşitler sadece bölgemizde değil, aynı zamanda Orta Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da, Batı ve Doğu geçit bölgelerinde, Türkiye'nin birçok yerinde üretimi yapılmakta. Adaptasyon kabiliyeti yüksek olduğu için üretimleri yapılmaktadır. Yeni çeşitlerimizle ilgili, değirmen ve toprakla ilgili e, Geçen yıl çiftçimize bir miktar dağıtım yapıldı. Yine e, şöyle özellikler açısından şunu ifade etmek isterim ben. E, bölgemizde görülen e, pas hastalıklarına karşı e, yüksek derecede toleranslı, verimli, kaliteli bir çeşit. Her iki çeşidimiz, değirmen ve toprak çeşidimiz.